Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Neredeyiz? Balıkesir Gönen. Gönen'e beş kilometre mesafede olan altı yüz elli dört metrekare bir arsanın içerisinde konulmuş olan, arkamda gördüğünüz gibi iki katlı altı iş yeri, yan tarafında da müstakil evi, üst katta da güzel bir dairesi olan yerin tanıtımı için geldik. Gördüğünüz gibi köy meydanında yollarımız asfalt, Gönen'e yakın, köyümüzün ana merkezinde olan bu yerimizi değerli takipçilerimize ve müşterilerimize sunuyoruz. Detaylı çekim için içeri doğru girelim. Hem sizlere tanıtalım. Evet değerli takipçilerimiz, bu yerimiz Gönen Güçlü Emlak'tan satılık. Altımızda alt katta iki tane ayrı ayrı bir iş, iş yeri var. Gördüğünüz gibi şu anda depo olarak kullanılıyor. Yan tarafı da aynı şekilde. Evet, iki tane kapısı var. İki tane ayrı ayrı iş yeri değerli takipçilerimiz. Köyün merkezinde olan bu binamız iki katlı. Üstünde de yine bir dairesi var. Altında iki tane dükkanı var. Elektriklerimiz var. Suyumuz var. Geniş bir portası var. Geniş bir cephesi var. Yola cephesi olan bu yerimiz yeni sahibini arıyor. Evet değerli takipçilerimiz, içeri doğru yavaş yavaş geçtiğimizde ise evet burası porta. Görüyorsunuz ağaçlar çok sağlam, eski bir yapı. Merdivenlerden üst kata çıkalım.
Evet. Üst kata girdiğimizde burada tarih kokuyor. Evet, nedir bunlar? Eskiden öküz arabalarının tekerlekleri. Evet, girdiğimizde geniş bir bizi koridor karşılıyor. Solumuzda bir oda var. Çoktan beri kullanılmadığı için biraz örümcek ağası bile tutmuş ama güzel bir daire. Köyün tam ana göbeğinde olan bu yerimiz. Üst kattan şu şekilde açalım. Evet, görüyorsunuz köy meydanı. Gönen'e giden yolumuz. Buradan yine diğer köylere giden bir yolumuz var. Yine bu taraftan yine devam eden bir yolumuz var. Hemen karşımızda market, bakkal, camimiz var. Evet, konumu güzel, mevkisi güzel bir yerimiz. Evet, burada eskilerden derler ya, bir tane banyosu var. Gömme banyo. Evet, şu anda kiler gibi kullanılmış. Sağlam tahtadan, ağaçtan yapılmış bir taban alanı var. Yine buradan çıktığımızda ise ne görüyoruz? Mini bir mutfak. Evet. Eskiden bir yaşam olduğu için eşyalarımız da bu şekilde kalmış. Koridorumuz bu şekilde geniş. Yine şurasını, şurada bir sıkıntı var. Bunu çözemedik ama şuradan daha önceden kapatılmış burası. Gizli bir kutu gibi olmuş. Evet, salondan devam edersek salonda bir yine arkaya bakan bir penceremiz var. Güney cepheli bir yerimiz. İçeride sigorta panomuz burada. Elektrik saatimiz dışarıda. Ağaçlarımız görüyorsunuz. Bir bakıma ihtiyaç var mı? Tabii ki var. İster tadilat yapılır, istersen şu sol tarafımızda yine bir ev var. Eski tarihi bir evimiz. Tadilat onarım olabilir mi?
olabilir. Evet, girişte yine bu da aynı şekilde. Girişte geniş bir koridoru var. Karşıda bir oda, yanda bir oda. Bunlar hep ana caddeye bakan bir odalarımız. Burada şömine yerimiz var. Şu anda yok. Soba kurarsam baca yeri var. Banyosu, eski zaman usulü banyo. Yine buradan devam ettiğimizde arka tarafta bahçeye bakan küçük bir mutfak olarak kullanılmış bir yeri var. Yine caddeye bakan bir odası var. bir artı bir şeklinde yapılmış bir daire. Koridorda yine aynı şekilde bahçeye bakan bir odası, şey, penceresi var. Bu şekil geniş açıdan baktığımızda burası koridor. Yine buradan devam ettiğimizde ise evet, bahçe kısmına geçtik değerli takipçilerimiz. Sularımız var fakat şu anda kesik. Evet, bahçe kısmına geçtiğimizde ise iki tane iş yeri dediğimiz yer şu altı beton dökülmüş. Arkadan pencere bir tanesi. Üst katı yığma tuğla dediğimiz tuğladan yapılmış bir iki katlı ev. Altı dükkan, üstü daire. Burası da altı yüz elli dört metre olan bir arsamız ve içerisinde bulunan, bulunan eski bir yapılarımız var. Evet değerli takipçilerimiz, arka tarafında samanlık, yine dam var. Bu tarafa doğru geçelim. O arka tarafında da yine bir yolumuz var. Arsamızın ve evlerimizin her iki tarafından yola cephesi var. Yani burada iki aile, üç aile bile yaşayabilir. Tabii evleri yenilemek şartıyla veyahut da yenisini yapmak kaydıyla olabilir. Evet, buraya geldiğimizde burada küçük baş hayvan bakılmış sanırım. Yine görüyorsunuz yığma tuğla topraktan yapılmış. Ağaçları bu şekilde. Ağaçlar suyunu bile yapmamış. Eskiden hangar olarak kullanılan bir ambar. Buğday yem ambarı. Evet, burada neredeyse büyükbaş bağlanmış Şöyle bir topluluk var. Evet değerli takipçilerimiz, eski bir yapıyı sizler için tanıtmaya devam ediyoruz. Tavandaki ağaçlar bu şekilde meşe ağacından, meşenin özünden yapılmış. Yine buradan devam ettiğimizde ise şurada bir yine bir bir alan. Burada da aynı şekilde tavan yapılmış. Tarafta bu köy evi olarak görüp de burada çalışma halinde. Evet değerli takipçilerimiz, burada yine devam ettiğimizde ise kapı da burada var. Evet, devam ettiğimizde ise arsamız burası değerli takipçilerimiz. Yine devam ediyoruz. Burası da samanlık olarak kullanılmış. Bir yapı. Görüyorsunuz. Gayet güzel bir konumda. Hemen yan tarafında yine bir yolu mevcut. Evet değerli takipçilerimiz, Gönen'e beş kilometre mesafede bulunan, bulunan altı yüz elli dört metre arsanın içerisinde görüyorsunuz bir yapı evi ve yapıyı tanıtmaya devam ediyoruz. Buradan devam ettiğimizde ise yol, arkadaki yola çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi arkada yolumuz. Yerimiz buradan devam ediyor bu tarafta. Bu şekilde eski yapı, eski ağaçlar. Yine buradan devam ettiğimizde ise köy meydanına çıkıyoruz. Evet, yerimiz biliyorsunuz köyün merkezinde olan yerimiz. Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satılık değerli takipçilerimiz. Fiyatı açıklamalar kısmında var. Videomuzun sonunda drone görüntüsü yerini görebilirsiniz. Yerimiz burası. Evet. Bir caddemiz, yolumuz burada. Bu köşe bir arsamız. İçindeki yapılarıyla beraber de satılıktır. Gönen Güçlü Emlak'ı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın değerli takipçilerimiz. Eğer sizin de bir eviniz, yeriniz, arsanız, çiftliğiniz varsa Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, altı yüz elli dört metre arsa üzerine olan, kurulmuş olan yapıyı tanıttık. Gönen'e beş kilometre. Fiyatı iç açıklamalar kısmında var. Videomuzun sonunda drone görüntülerini izleyebilirsiniz. Ne diyoruz efendim? Güçlü emlakta kalın, yatırımda kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.